Ağır geçen kış mevsiminde Erciş ilçesinde bozulan yollar ve dere yataklarının ıslahı için Van Büyükşehir Belediyesi, Erciş Belediyesi ve Devlet Su İşleri İlçe Şefliği harekete geçti. Kurumların işbirliğiyle menfez, yol, onarım ve dere ıslah çalışması başlatıldı.
Van Büyükşehir Belediyesi, Erciş Belediyesi ve Devlet Su İşleri İlçe Şefliği'nin birliği ile kış mevsiminde bozulan yollar ve menfezler onarılıyor. Ağır geçen kış mevsiminde Erciş ilçesinde bozulan yollar ve dere yataklarının ıslahı için Van Büyükşehir Belediyesi, Erciş Belediyesi ve Devlet Su İşleri İlçe Şefliği harekete geçti. Baharın gelmesiyle beraber çalışmalar da hızlandı.
Baharla beraber Van Büyükşehir Belediye'mizin, Erciş Belediye'mizin, DİSİ bahar temizliği olarak yollarımızı onarımı için, derelerimizi ıslah olması için Van Büyükşehir Belediyesi'ne, Erciş Belediyesi'ne, DİSİ'ye yapmış oldukları çalışmadan dolayı çok teşekkür ederiz.
Kurumların işbirliğiyle menfez, buz, yol dolgu, yol onarım ve dere ıslah çalışması başlatıldı.